Mia anneciğim. Hmm, girebilir miyim tatlım? Girebilirsin anne. Günaydın benim tatlı prensesim. Ne yapıyorsun bakalım? Anne çok uykum var ya. Uyuyayım bari lütfen. Zaten okullar kapandı. Ne uyandırıyorsun sabah sabah ya? Of ya. Çok uykum var. Uyanman lazım anneciğim. Kursun, okulun var. Yani kursun var bugün daha doğrusu. Okulun yok çünkü tatil artık. Evet. Of neyse uyanayım bari. Banyo yapmak ister misin? Ben de banyo yapmak ister misin yoksa kendim yapacaksın? Yanlış anlama. Ee, yani ben seni yıkayayım yoksa sen kendin mi yıkayacaksın? Anneciğim tabii ben birinci sınıfa geçeceğim için kendimi artık kendim yıkamamı yıkamayı öğrenmeliyim. O yüzden ben kendim yıkanacağım. Sana lazım yok. Hmm, hadi bakalım o zaman. Gidip e, kendini yıkayabileceğini düşünüyorum. Evet. Tamam o zaman. O zaman alt kata gidip e, ben suyu hazırlayayım. Sen öyle banyo yap, tamam mı? Tamam anne. Tamam bir tane. Ya Lulu ne yapıyorsun? Ben birazdan banyo yapacağım, tamam mı? Kahvaltı yaparken gel, tamam mı? Ya anne Lulu çok tatlı değil mi? Evet anneciğim çok tatlı. Dur ben iki dakika o zaman burada. Önce dişlerini mi fırçalasan acaba? Evet bence de önce. Çünkü banyo yapacağım da, kurulayacağım da dişlerimi ne zaman fırçalayacağım? Evet haklısın anneciğim. Ben de o yüzden diyorum önce dişlerini fırçala diye. Al. Ee, diş fırçan nerede bakalım? Son ayağım heh burada. Şunu da tak dişine bakayım. Tamam. Ee, bir dakika. Tek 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 tek. Tamam. Al bakalım anneciğim. Kendini fırçalayacaksın değil mi? E herhalde anneciğim, o kadar da değil yani. Tamam o zaman ben gideyim. Lazım olunca çağır, tamam mı? Tamam. Lulu gel hadi. Senin de kahvaltını hemen yapalım. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Fırçala fırçala fırçala. Acaba bugün video mu yapsak ki? Bilmiyorum ya. Hiç video yapasım da yok valla. Derslerimi çalışayım falan öyle yani. Dur şimdi dişlerimi de fırçaladım. Şimdi yıkayayım. Yüzümü yıkayayım. Anne gargara yapayım mı? Yap ama sakın yutma. Tamam.
Tamam, bitti gargaram da. Şimdi banyo. Anne, şey dişlerimi fırçaladım, gelip suyu ayarlar mısın? Geliyorum anneciğim. Geldim. O zaman hemen suyunu ayarlıyorum ben senin. Tamam. Hmm, biraz daha bekleyelim. Oldu mu? Tam ısındı, gel yap banyonu. Tamam. Hmm, yap banyonu, ben bittiğinde ben, beni çağır, tamam mı? Kirliliği de atmayı unutma şeyini. Tamam, unutmam. Anne banyom bitti. Geliyorum anneciğim. Tamam. Geldim anneciğim. Anne. Efendim bir tane. Ba şey yapabilir miyim? Bakım yapabilir miyim? Bakım mı? Hayır, yapamazsın. Ya lütfen ne olur. Sadece parlatıcı kullanacağım. Ne olur lütfen. Hayır anneciğim. Hayırsa hayırdır. Ne iş? Uf anne ya. Lulu gel bakalım demiştim sana, söz vermiştim. Hadi gidelim. Sen de giyin, tamam mı? Tamam. İndi beni kucağından. Lulu sen de in bakayım. Acaba ben bugün ne giysem? Şunu mu giysem ki anne, bu çok güzel gözüküyor. Onda birazcık e, pişebilirsin ya da giy istersen. Hayır, bunu giymeyeceğim, şunu giymek istiyorum. Ya da evet bunu giyeyim. Bir de aa, az daha ilaçlarını unutuyordum ya. Şapşik ben ya. Al bakalım ilacını iç öncelikle. Üf anne ya, şu getirseydin ya. Çok kötü bu. Çok iğrenç bunun tadı anne ya. Uf. Ay midem bulandı anne. Kahvaltı yapmıyorum ben. Mia saçmalama, kahvaltı yapacaksın. Benim sinirlerimi bozma, tamam mı? Çok kötü anne, ne yapayım ben ya? Çok kötü. Mia kahvaltı yapacaksın, tamam mı? Üf, tamam anne, tamam yapacağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Gel bakalım. Lulu sen de gel. Aha. Lulu dur bir yerinde. Nerede oturmak istersin? Şurada oturmak istiyorum. Tamam. Kahvaltı için ne istersin anneciğim? Em, şey istiyorum, dondurma, makarna. Tövbe estağfurullah kızım, ne saçmalıyorsun, ne dondurması ne makarnası, doğru düzgün bir şey iste işte kahvaltı için. O zaman waffle, bir de yanında yumurta, bir de süt. Biberondan değil mi? Evet, çünkü ben bardaktan sevmiyorum. Tamam, o zaman ben senin kahvaltını hazırlıyorum. Lulu, bu da senin kahvaltın bir tanem. Hadi kahvaltını hemen kursa gideceğiz. Tamam anne. Ben geldim. Aa, anneciğim sen niye kıyafetlerini değiştirdin? Çünkü anne dansta çok güzel gözükmem lazım. Herkesten güzel olacağım. Mükemmelliyetçi olmayı tatlım. Neyse çok uzatma, hadi gidiyoruz. Uf anne ya. Kızım uflama. Anne uflanmaz bir kere. Tamam, uflamıyorum.
Allah Allah. Dansta iyi ol, tamam mı? Yaramazlık sakın yapma. Yapmayacağım anne. Anne biraz daha hızlı git ya. Kızım bana bir daha bağırma. Zaten hızlı gidiyorum ya. İşimi gücümü yapıyorum. Bir de seninle mi uğraşmak kaldı ya, bir dur. Zaten gereken hızla gidiyorum. Allah Allah. Bir de biraz daha hızlı gider misin diyor. Kızdırma beni ya. Hayret bir şey. Şu. Aşk olay kızlar selam. Anne sen gidebilirsin. Gidiyorum zaten anneciğim. Burada kalacak halim yok ya. Selam kızlar, ne yaparsınız? İyiyiz, ne yapacağız? Vallahi biz ben de iyiyim ya. O Lulu muydu az önce koyduğum? Evet o Lulu'ydu. Benim köpeğim. Ha çok tatlıymış. Ben onu zaten görmüştüm sizin evinize geçen geldiğimde. Evet. Ee Berke nerede? Berke kıyafetlerini değiştiriyor. Hmm, tamam o zaman. E, birazdan dans başlayacak değil mi? Başlayacak başlayacak. Hadi gidelim salona. Tamam gidelim. Evet, videomuzun sonuna kadar geldik. Bizi buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyoruz. Bay bay. Mia'nın da bugünü bitmiş oluyor. Şu an Mia e, dans kursuna, yani dans dans kursuna yazdırmıştık en son. Neyse videomuzun sonuna kadar geldik.